Merhaba arkadaşlar. Acaba Eyüp Mert'le Gökay bugün ne yapacak? Eyüp Mert, ne yapacaksınız? Neyle oynayacağız? Oyuncaklarla. Ne yapacağız oyuncakları?
Yüzdüreceğiz.
Peki Babiş yeni oyuncak aldıysa kapatalım gözlerimizi, acaba ne gelecek?
Üf. Gözünü kapat. Kapat gözünü kapat. Göz kapat. Gözünü kapat.
Kapat gözünü Gökay, sen de kapat gözünü.
Kapat gözünü. Gökay.
<laughs>
Gözünü kapat oğlum. Gözünü kapat.
Aferin. İşte size sürpriz.
Bir alkış. Yaşasın. Yaşasın yapalım.
Acaba ne çıkacak?
Hadi aç bakalım.
Babiş de yardım etsin size.
Aa.
Baba.
Uf.
Neymiş Eyüp Mert?
Uf.
Göster bana. Bakayım.
Gemi.
Uf.
Süper. Kaç tane gemi? Eyüp Mert kaç tane gemi?
Uf.
Üç tane. Renklerini söyleyebilir miyiz?
Bak dur.
Kırmızı, mavi ve yeşil gemi.
Açayım oğlum.
Kırmızı, mavi, yeşil.
Sen önce hangisini sevdin?
Bunu.
Kırmızıyı mı?
Açamıyorum ya.
Eyüp Mert'in en sevdiği renk kırmızı.
Al bakalım. Al bakalım oğlum, ver.
Gökay çok sabırsız.
Hadi.
Suda yüzdüreceğiz, hadi bakalım. Ah, Gökay başladı. Eyüp Mert mavi gemisini aldı, yüzdürüyor. Hepsi sığar mı
Oy gemi bak.
Nasıl?
çocuklar?
Nasıl?
İyi. Gemiler de gel.
Bir daha oyuncak varmış.
Üf.
Onlar ne acaba?
Bu ne? Neymiş?
Ahtapot.
Bu ne? Nasıl yapıyordu Gökay?
Ahtapot.
Nasıl yapıyor? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Tamam, bu ne?
Aa.
Evet, al.
<laughs> Maymun taklidi yapıyor Gökay.
Bu ne?
Ne?
Evet, ne diyor bu?
Ne?
Şurada da var. Getir bakalım.
Koyunmuş o da, değil mi Eyüp Mert?
Baba kaplumbağa.
Evet.
Ay kaplumbağa var içinde.
Öyle mi?
Ne? Aa, kaplumbağa.
Aa bak.
Çok güzelmiş kaplumbağa. Hemen onu suya bırakalım, yüzsün.
Evet. Gökay, bu ne? Bu ne? Bu ne oğlum? Nasıl yapıyor bu? Bu nasıl yapıyor? Nasıl yapıyor? Söyle bak. Nasıl yapıyor bu? Ne bu? Bu ne?
<laughs> Gökay'ın iki tane maymunu oldu.
İçinde su.
<laughs> Eyüp Mert, sen o balığı çok seviyordun.
Balıklar da yüzsün bak.
Oy.
Gözleri kocaman balık.
Kaç tane gemi oldu ya? Öncesi. Ben şimdi balık ısıt.
Gemiler çok oldu oğlum. Biraz çıkar.
Bence gemilerden birkaç tane çıkaralım.
Bak.
Sığmadı.
Hmm, çıkar. Çok oldu değil mi? Veriyor.
Hı. İki tane koysak da iyi.
Eyüp Mert, yeni oyuncaklarını beğendin mi?
Tamam. Bir mavi, bir yeşil.
Eyüp Mert.
Şuraya koy kırmızıyı.
Baba.
Kırmızıyı koy. Yeter iki tane.
Eyüp Mert oyuna daldığı için beni duymuyor bile.
Bak.
Ya oğlum.
<laughs> Şu an çok heyecanlı.
Bak iki tane dursun. Kaplumbağa da yüzüyor, gördün mü?
Ya baba.
Tamam.
Bunu çıkarak.
Dur. İçindeki suyu dökelim çıkaralım.
Gökay, koyun nerede? Koyun nerede oğlum?
Kırmızılar.
Maymun onlar.
Şu ne oğlum? Bu ne oğlum?
Baba şunlara da.
Bu ne?
Baba bunlar susuz kalır.
Tamam, hepsini koyma oğlum. Yer yok. Bak.
Baba koyun güzel ya.
Aa, kaplumbağa.
<laughs> Eyüp Mert.
Gökay bu ne?
Eyüp Mert.
Ne?
Yeni oyuncaklarını beğendin mi?
Kaplumbağa, evet. Nasıl yüzüyor oğlum?
En çok hangisini sevdin? Onu gösterir misin?
Ahtapotu.
Ahtapotu mu sevdin?
Bir gemiler önce dışarıda dursun bence.
Ben de çok beğendim.
Ya.
Dur. Önce hayvanları yüzdürelim, sonra gemileri.
Baba. Aa!
O zaman hayvanlar gemiyi yüzdürelim.
Gökay da ahtapotu beğenmiş, onu gösteriyor bize.
Ya. Sudaydı.
Maymunlar.
Baba ahtapota bakalım.
Oo, çok güzelmiş.
Şimdi maymun su içiyor.
Evet.
Sen maymun mu oldun?
Şimdi ahtapota alalım.
Gökay bu ne oğlum? Bu nasıl
<laughs>
Aa.
yapıyordu? Nasıl yapıyor?
Git, git ya. Puh.
Gökay maymun ne yapıyordu? Eyüp Mert sen gösterir misin maymun ne
Maymun nasıl yapıyordu oğlum?
Baba, baba.
yaptığını? Gökay sen de göster.
<laughs>
Maymun ne yapıyor Gökay?
Maymun nasıl yapıyordu oğlum?
Oh.
Evet, ahtapot.
Ahtapot.
Maymun nasıl yapıyor? Bu nasıl yapıyordu oğlum? Göster bakayım. Nasıl yapıyor?
Oo.
Tamam, nasıl yapıyor?
<laughs> Vermek istemiyor oyuncağını. Çok sevdi.
Nasıl yapıyor oğlum?
O benim mi? Benim.
Bak gemi, gemiyi taşısın.
O benim.
Almey. Ne o?
Eyüp Mert oyuncaklar ikinizin. Birlikte oynuyorsunuz, tamam mı? Paylaşmak çok güzel.
Bak maymun.
Bakayım.
Niye su fışkırmıyor? Bak. Niye
Bilmiyorum.
Bilmiyorum.
su fışkırmıyor? Baba.
Bunların hepsi su oyuncakları.
Dur bakalım, dur bakalım. Bak Gökay, Gökay bak.
Baba. Baba. Ya.
<laughs>
Ya baba ben mi dinleyeceğim suyu?
Dur dolduralım.
Biz oyuncaklarımızla oynamaya devam ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Arkadaşlar hoşça kalın diyelim mi Eyüp Mert?
Sık ama içine sık.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Gördün mü nasıl? Hadi bay bay. Bay bay yap. Gökay bay bay yap.
Gökay sen de.
Bay bay.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar.